Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde Eis Geometri 2. kitap 2. föy yani iki kat açı formülleri ile ilgili ileri düzey soruları çözeceğiz arkadaşlar. Dilerseniz birinci soruyla başlayalım. Birinci sorumuz arkadaşlar verilenlere göre sinüs 2x nedir diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar iki tarafı da eşitliğin 2 ile çarpıyorum. Ne olur arkadaşlar 2 ile çarparsam? 2 cos kare x eşittir kök 3 artı 2 bölü 2 olur. Şimdi eşitliğin iki tarafından da 1 çıkarıyorum arkadaşlar. Ne olur? 2 cos kare x eksi 1 eşittir. 1 çıkarırsak buradan ne olur arkadaşlar? Kök 3 bölü 2 olur. Şimdi 2 cos kare x eksi 1 arkadaşlar neydi? Kosinüs 2x'in açılımıydı. Demek ki kosinüs 2x kök 3 bölü 2'ye eşit. Bu ne anlama gelir arkadaşlar? X'imiz birinci bölgede olduğuna göre demek ki arkadaşlar 2x 30 derecedir. O zaman sin 2x'i soruyor bize. Sin 30 demek ki cevabımız 1 bölü 2'dir arkadaşlar. Evet, O merkezli yarım çemberde arkadaşlar verilenlere göre ABC yani bu açının sinüsünü bizden istiyor. Arkadaşlar şimdi çemberde biliyorsunuz kirişler eşitse kirişlerin arkasında kalan yayların ölçüleri de birbirine eşittir arkadaşlar. Şimdi o halde ben bu açıya 2 alfa dersem çevre açı 2 alfa ise gördüğü yay 4 alfa olacak. O halde buralara 2 alfa 2 alfa kalır arkadaşlar. Yani bunu şunun için yaptım. Bunu çizdiğimiz zaman şu açı ne yapar arkadaşlar? Alfa alfa bölünür. Çünkü burası 2 alfayı görüyor alfa. Burası da 2 alfayı görüyor arkadaşlar. Alfa oldu. Şimdi bizden sinüs 2 alfa isteniyor. Şu üçgene dikkat ederseniz çapı gören çevre açı arkadaşlar 90 derecedir. Sinüs 2 alfayı yazalım. Neye eşitti bu? 2 sin alfa cos alfa arkadaşlar. Bize bunlar lazım. Sin alfa ve cos alfayı bulacağız. Şimdi şurası arkadaşlar 12, burası 8. Pisagor'dan burayı bulabiliriz ama o Pisagor'u yapmamak için biraz küçültüyorum Pisagor'u. Orta taban 8'e 4, 6, 4 ise Pisagor'dan burası ne olur arkadaşlar? 2 kök 5 olur. Yani şu üçgende oranları yazacağım. 2 çarpı sin alfa nedir? 4 bölü 6 yani 2 bölü 3 çarpı cos alfa nedir? Komşu bölü hipotenüs yani kök 5 bölü 3. Çarparsanız arkadaşlar 4 kök 5 bölü ne yapar? 9 olur arkadaşlar cevabımız.
Evet, üçüncü örneğimizle devam edelim. Verilenlere göre sinüs 2 teta soruluyor arkadaşlar. Şimdi 1 artı tan teta yerine sin teta bölü cos teta yazıyorum. Çarpı tan 2 teta yerine sin 2 teta bölü cos 2 teta yazıyorum. Eşittir kot 2 teta yerine cos 2 teta bölü sin 2 teta yazdım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şurada payda eşitleyeceğim. Bu ifade tabi buraya çarpı olarak gelecek. Ne olacak? Cos teta cos 2 teta. Aslında arkadaşlar oradan yazmayalım bunu. Şimdi o ifadenin payda eşitlenmiş halini şuradan devam edeyim. Cos teta cos 2 teta artı sin teta sin 2 teta bölü cos teta cos 2 teta eşittir cos 2 teta bölü sin 2 teta arkadaşlar. Şimdi cos cos artı sin sin. Bu bize neyi hatırlatıyor arkadaşlar? Toplam farktan kosinüs teta eksi 2 teta'nın açılımını hatırlatıyor bize arkadaşlar. Bu da demek ki burası nedir? Kosinüs 2 teta eksi teta veya kosinüs teta eksi 2 teta fark etmez. Çünkü kosinüs eksi teta kosinüs teta'ya eşittir zaten. Dolayısıyla burası kosinüs teta olur arkadaşlar. Bunlar birbirini ne yaptı? Götürdü. Ne kaldı burada? 1 bölü cos 2 teta eşittir cos 2 teta bölü sin 2 teta oldu arkadaşlar. Şimdi içleri dışları yaparsanız buradan cos kare 2 teta eşittir sinüs 2 teta olur arkadaşlar. Şimdi cos kare 2 teta yerine 1 eksi sin kare 2 teta yazabiliriz arkadaşlar. Neden? Çünkü biliyorsunuz cos kare 2 teta artı sin kare 2 teta eşit 1'dir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şuradan devam edeyim. Sinüs 2 teta'ya ben arkadaşlar ne diyeyim? X diyeyim. Ne olur buradaki denklemi? X'i bu tarafa atarsak x kare artı x eksi 1 eşittir 0 olur. Bizden x'i istiyor arkadaşlar. Şimdi burada delta'ya bakalım. B kare eksi 4ac'den 1 artı 4'ten deltamız 5 gelir. Köklerimiz nedir? X1 2 eşittir. Eksi b Artı eksi kök 5 bölü 2a yani 2. Şimdi arkadaşlar bu eksi 1 eksi kök 5 bölü 2 sinüs 2 teta olamaz. Çünkü o değer eksi 1'den küçüktür. Sinüs biliyorsunuz eksi 1'den küçük bir değer alamaz. Demek ki buradaki sinüs 2 teta yani x değerimiz eksi 1 artı kök 5 bölü 2'dir arkadaşlar. Yani cevabımız D seçeneği olmuş olur arkadaşlar. Evet, dördüncü örneğimize devam ediyoruz arkadaşlar. Verilenlere göre sinüs alfa nedir diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu çizeceğim. Çapı gören çevre açı 90 derecedir arkadaşlar biliyorsunuz. Çapı gören çevre açı 90 derecedir. Şimdi şurada bir yarım çemberimiz var arkadaşlar. Onun da merkezini şöyle tespit edeyim. Merkezle teğeti birleştirirseniz teğete diktir. Yani bunlar birbirine eşit olur. Arkadaşlar oranların tam çıkması için, çünkü burada paralel var. Bakın 90-90 Thales uygulayacağım. Şu değerleri 3, 3, 3 veriyorum. Burası 6 ise burada 6'dır. Şurada çünkü 3'e 1 oranı var. Tam çıkıp yani 3'e tam bölünüp burayı tam bulabileyim diye arkadaşlar. Buraya 3 verdim. Şimdi 9'a 3 ise 12'ye nedir? 4'tür arkadaşlar. Yani Thales uyguladım. 3 bölü 4, 9 bölü 12 olması lazım. Şimdi bura 3, bura arkadaşlar 9 ise biz burayı Pisagor'dan bulabiliriz. 81 eksi 9, 6 kök 2 yapar. Yani 72, o da 2 çarpı 36. Şimdi 9'a bakın 3, yani 3'e 1 oranı var. Bunu da 3'e bölerseniz burası 2 kök 2 olur. Burayı biz Pisagor'dan şimdi bulabiliriz. 8, 16 daha 24, demek ki burası 2 kök 6'dır arkadaşlar. Ne soruyor bize? Sin alfayı soruyor. Sin alfa nedir arkadaşlar burada? Karşı bölü hipotenüs, yani 4 bölü 2 kök 6. O da 2 bölü kök 6 yapar. 2 kök 6 bölü 6'dan cevabımız kök 6 bölü 3, yani E seçeneği olur arkadaşlar. Evet, 5. örneğimizdeyiz. Arkadaşlar şimdi kosinüs x. Bakın şimdi kosinüs x ve sinüs x'in yerine arkadaşlar yarım açı formülünden açılımlarını yazalım. Ne yazacağım bakın cos x yerine şimdi. Cos x'in yerine şu artı 1'i yok edebilmek için 2 cos kare x bölü 2 eksi 1'i yazıyorum. Eksi sin x yerine 2 sin x bölü 2 cos x bölü 2 yazıyorum. Artı 1 bölü aşağıdaki cos x yerine bu eksi 1'i yok olması için burada artı 1 oluşturmak adına arkadaşlar 1 eksi 2 sin kare x bölü 2 yazıyorum. Sin x yerine yine yukarıdaki gibi 2 sin x bölü 2 cos x bölü 2 yazıyorum. Eksi 1. Bakın bunlar gider. Bununla da bu gider. Yukarıya arkadaşlar 2 cos x bölü 2'den parantezi alırsam cos x bölü 2 eksi sin x bölü 2 kalır. Bölü diyorum. Aşağıyı da aynı şekilde 2 cos x bölü 2'den yok. Aşağıyı da arkadaşlar 2 sin x bölü 2'den parantezi alıyorum. Burada ne kalır? Cos x bölü 2 eksi sin x bölü 2 kalır. Bakın bunlar birbirini götürür. İkileri de götürürse cos x bölü 2 sin x bölü 2 ne yapar arkadaşlar? Bu kotanjant x bölü 2 yapar. Yani cevabımız B seçeneğidir arkadaşlar. Evet, 6. ve son sorumuzdayız arkadaşlar. Verilenlere göre tan beta nedir diye soruyor. Tan alfayı 3 bölü 2 vermiş. Burası biliyorsunuz diktir. AB çap olduğu için arkadaşlar. Şöyle bir merkez kendime belirleyeyim. Bunlar eşit. Biliyorsunuz merkezden TT'nin dik, TT diktir. Hatta buraya da 90 diyebiliriz. Şimdi şu açıyı arkadaşlar x diyorum ben. Şimdi tan alfamız 3 bölü 2 olduğuna göre tan x de 2 bölü 3'tür arkadaşlar. Yani şuraya mesela 3, şuraya 2 diyebiliriz. O zaman tan x 2 bölü 3'tür. Yazalım buraya. Tan x'imizi ne bulduk? 2 bölü 3 bulduk arkadaşlar. Şimdi bu açı x ise ikiz kenardan burada x'tir. Çünkü burayı merkez aldık. Bunlar yarıçap arkadaşlar. Eşit. O halde x, x. 2 iç bir dıştan burası 2x. Şimdi biz tan 2x'i bulabilir miyiz arkadaşlar? Tan 2x'i. Tan 2x'in açılımı neydi? 2 tan x bölü 1 eksi tan kare x. Yani 2 çarpı tan x neydi? 2 bölü 3 bölü 1 eksi 4 bölü 9. Bu da 4 bölü 3 çarpı 9 bölü nedir arkadaşlar? Burası 5 bölü 9, 9 bölü 5. Şu 3, 12 bölü 5 oldu arkadaşlar. Şimdi tan 2x yani bu açının tanjantı 12 bölü 5'miş. O halde burası yani 12, buraya da 5 diyebiliriz. O halde bizden istenen tanjant beta idi. Bakın burası bir dik üçgen. Karşı bölü komşu yani 5 bölü 12 olur arkadaşlar. Demek ki cevabımız A seçeneğidir.